Sağ ol kardeşim.
Bu salak buradan pikler ya bak.
Al sana hediye.
Yüzde bir milyon pikleyecek bak.
Ben kaçar.
Ama bak gene shift basmıyor.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Seni bulacağım.
Hızlı.
Biri işaretlendi.
Ben kaçar.
Dolduruyorum. Rüyacı sustu.
Dolduruyorum.
Güle güle. Bununla
Oğlum uzun oyna lan.
Hızlı.
Flash.
Lan nereye oynayayım? yirmi dört canım var. Atıyorum flash'ı.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi. Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü. Seni bulacağım.
Spike bende.
Biri işaretlendi.
Bombayı kur bombayı. Bak kurduğu yere bak ya.
Spike yerinde.
Şurada.
O salak kule sızacak ya büyük ihtimal.
Ayakta kalan son oyun.
İkisi de sağ. İkisi de sağ.
Yok yok ikisi de orada. Beyler lütfen.